Merhaba arkadaşlar.
Benim adım Hakan.
Benim adım Hakan.
Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün Ataberk Yakut ve Beyza Bayram'ın
Evlilik teklifi.
evlilik teklifi için yola çıktık. İnşallah hayırlısı olur. Görkem Özcan kardeşim sürücümüz. Canım sevgilim Nazlı Şirin. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Geldiğimiz yer kapalıymış.
Alsana şunu. Kapını da kapat.
Tamam.
Evet, şimdi Ataberk Yakut, Beyza Bayram'ın ee,
Çiçek falan. Arkadaşlar.
YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Selamünaleyküm de bir kere insan gibi ya.
Arkadaşlar selam. Ben Beyza. Bu videoya da hoş geldiniz. Ee, bugün e, bir İstanbul turu, bir de e, tabii alışveriş videosu olacak. Alışverişin sebebi de yani
Ne alacağım? Ne için alacağım?
başı
Evleniyor. Beyza evleniyor.
<laughs> kimle? Neyse işte bir telaşımız var. Ya bu videonun başına koyalım o zaman bir şeyler.
Tamam koyarsın.
Ee, daha önce buradan bununla alakalı hiçbir şey paylaşmadım ama e, biz bu yaz içerisinde ama hiçbir şey paylaşmadım bununla ilgili.
Ya ne paylaşacaksın ya?
E, nişanıma alışverişe nişan yok ortada da.
Tamam bu nişan olduktan sonra mı alışveriş oluyor Beyza? He?
Hayır, ondan demiyorum.
O zaman sen nişanımız var bu yazda.
Ee, bizim bu yaz bir e, nişan törenimiz olacak. Bu yüzden alışveriş yapıyoruz. Bazı hediyelikler ve nişan elbisesi için kumaş bakmaya gidiyoruz Eminönü Çarşı'ya. Ee, inşallah aradığımızı buluruz tabii. Orada görüşmek üzere.
Merhaba, ben yine Hakan. Ataberk Yakut Beyza Bayram. Hadi söyle. Merhaba, ben Hakan. Ee, Ataberk Yakut Beyza Bayram'ın evlilik teklifi için İstanbul'a giriş yaptık. Yolumuz açık. Çok güzel yerler.
Hava biraz bulutlu.
Hava biraz bulutlu, hafif bir çiselti var. İnşallah varacağız Allah'ın izniyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Takipte kal.
Şaka mı ya? Ya yanlışlıkla Anadolu yakasına geçtik Eminönü'ne geleyim derken.
Kıtalar arası geziyoruz bugün yani, öyle bir şey yok.
<laughs> Şimdi dedik ki
Tamam dur dur gitme değil.
Emine, tamam o zaman Eminönü'ne sonra gideriz. Anadolu yakasına arkadaşlarımızla görüşelim.
Bu da mı benim suçum?
Ve arkadaşlarımızın yanına giderken yanlışlıkla karşıya geçiyoruz şu anda tekrardan.
Çek. Çek.
Olabilir mi böyle bir şey?
Vallahi billahi ya.
Şoktayım. Bak, lacivert burada gösteriyor. Biz ileriden döneceğiz, tamam mı?
Eşeğin ayağı gibi yerde döneceğiz galiba.
Çok da çok uzak değil.
Ben başka köprü var zaten, neye bakıyorsun? Vekil oldu.
Anadolu Hisarı'na geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Aa, mezarlık mı o ya? Aa,
Vallahi mezarlık.
hatırlamadın mı? Gelmiştik daha önce.
Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Mihrişah Valide Sultan Caddesi istikametine doğru sağdan gidin.
Hani bir kere daha önce geldiğimizi hatırladım ama pizza yemiştik dedin ya.
Tam işte buralara gelmiştik.
Hatırladım mı? Ne? Sağdan mı diyor soldan mı?
Sağdan.
Bak şimdi hatırlayacaksın.
bir virgül bir kilometre sonra hedef solunuzda Lacivert Bar ve Restoran.
Ay kırmızı mı yanıyor?
Aa geçti.
Aa, geçtik ya be kırmızıda.
Evet.
Şu benim telefonu çekti. Neyse çek şuradan bir yana. Ne kadar sonra diyor?
Hatırladın mı bak burayı?
Ben sanki hatırladım şimdi ha.
Buradan bakmıştık. Lacivertin önünde mi duracaklarmış?
Bilmiyorum, arayacağım şimdi.
Dedin mi evet? Dedin mi evet?
Evet.
Hadi bakalım.
Ben bile heyecanlandım ya. Kalksana kızım, aldık ya yüzü.
Ben Hakan yapacağım mı? İşlem tamam.
Titriyor. Maşallah maşallah.
Görevi tamamladık da.
Görevi tamam. Evet arkadaşlar, görevimizi tamamladık. Ben Hakan Yaşar. Böyle organizasyonlarda en birinciyiz.
Ha?
Hadi.
Bugün alışveriş dışında bir de Ataberk'in üniversite arkadaşlarıyla bir yemek yiyecektik. Ama e, bu yemek yalanmış. Mezuniyet yemeği diye evlenme teklifi aldım arkadaşlar. Hala şaşkınlığımı atamadım.
Ya burada polis tamam sağlam. Herkese merhaba sayın seyirciler.
<laughs> Ama Allah'tan teklif sırasında yağmur yoktu. O da Ataberk'in şansı. Ay, artık dönüşteyiz ama dönüşü bile bir sürü yol değiştirerek e, geçiyoruz şu an.
Nasıl bir Beyza?
Çok büyük.
Evet.
Çok büyük.
Tekrardan selam. Artık eve geldim. Yani e, haftaya bekliyordum. Bekliyordum da bugün beklemiyordum. E, hala hala tam olarak e, algılayamadım <laughs> durumu. Bugün beklemiyordum. Bir sürü işimiz var falan ama e, Ataberk arkadaşlarıyla buluşacağımızı ve bir mezuniyet yemeği olduğunu söyledi. Ben de inandım. O e, bahsettiğim alışverişte olmadı. <laughs> Çünkü yetişemedik. Sadece kumaş alıp döndük. Hediyelikler falan sonraya kaldı. Zaten evin önünde hiçbir şey çekemedim. Telefonumun şarjı bitti. Ama çok güzel bir gündü. Ee, o kadar böyle aksilik falan filan yaşadık ama hepsi bu günün şansınaymış. Tekliften sonra e, yağmur başladı dışarıda. Zaten içeriye aldık soğuk diye. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Yani <laughs> hala şoku atlatamadım. Artık bu yazın gidişatıyla alakalı şeyleri Ataberk'le bir videoda anlatırız. Bugünüme eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.